Normal bütçeli Team Fortress videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, az önceki düşük bütçeliydi, şimdiki normal bütçeli. Evet, gördüğünüz gibi oyunu inşallah görebiliyorsunuzdur.
Mission ends in 60 seconds.
Evet. Hadi biraz uçalım. Çok uçmak olmuyordu yani, strafe. Evet, söylemeyi unuttum, bugün The Great Keep oynayacağım. Çünkü canım istedi. Hep herkes casual, casual, control point.
Alert! The control point is being captured.
Ay artık bir bıktı be ya. Haksız mıyım yani?
Alert! Our control point is being captured.
O yüzden The Great Keep oynayacağız.
We have lost control point.
Aslında The Great Keep de control point haritası. Ama yakın dövüş kontrol haritası. <clears throat> Neyse.
We have lost control point.
Ha, mükemmel müzik. Ve Allah'ım, volüm çok yüksek. 0,02.
Mission ends in
Alamayacaklar. Hayır. Neyse, öldüm. Arkadaşlarımızı izleyelim. Evet, en son Team Fortress 2 videosu atalı bir yıl oldu. Sebepleri bilmem. Team Fortress 2'den sıkıldım. Yani 2 botlar vardı zaten. 3 premium değildim artık. Çünkü o attığım video free to play update'inden önceydi. O yüzden herkes konuşabiliyordu. Ama sonra konuşamadık. Sonra anlamı kalmadı. Öyle mi öyle derken bum. İşte atmadım. Ama sonra premium to play oldum. İşte o kadar yani. Allah'ım, öldüğüm zaman kazanıyoruz ya. Mükemmel. Kayıt bir dakika. Tamam arkadaşlar. Bir dakika işte. <laughs> Her neyse. Kısa bir video olacak zaten. Hadi lan biraz biz de kazık yapak. Ya hadi sen de dans et. Tabii kelle keserle oynuyorum da belki. Arkadaşlar belki şey de oynayabilirim. Bilmem. Mesela İskoç kılıcı. Ya da ha evet, bir de bu mükemmel eşyaya sahibim. Craftladım. Çünkü bu hesabımda vardı hurda metal. Lanetli hurda metal. İşte sonra ben de craftladım yani. Neden olmasın. Hadi şimdi bir kill alayım ya. Gelmedik. Tamam. Bu silahın amacı zaten kelle toplamak. Göz parlatanla aynı şey diyeyim ben size. Team Fortress 2 oynayanlar bilir.
Aa, nereye bakıyorum oğlum? Tamam, biraz işe yaradı. Biraz. Meşhur İskoç <clears throat> meşhur İskoç kılıcı kullanayım hadi biraz. Arkadaşlar eminim orta bütçeli Team Fortress 2'den videosundan memnunsundur. Memnunsunuzdur. Yok. Evet. Maçı kazanmamız lazım. Kazanacağız işte. Konuşamıyorum oğlum ben bunu. Burnum da tıkalı biraz. Ah. <coughs> Başarım eşyası. Sesim kötü de gelebiliyor olabilir. Çünkü mikrofon biraz ne yaptım bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım. Zamanla bozulma evrimine geçti artık. Sesim normalden kötü geliyorsa şaşırmayın arkadaşlar. Her neyse. Meşhur İskoç kılıcı sıkmaya başladı. Şundan daha fazla hasar alıyor işte, o sorun. Bu da daha yavaş koşmam <laughs> İşte bunu alınca da daha yavaş koşuyorum. Ha, bilmiyorum. Ama bu random kritik vuruyor ya. Ve evet. Şu an bakayım. 4 dakika olmuş. Full ölüyorum zaten oyunda. İstiyorsanız biraz şey yapayım. Dur, birazdan durdurayım ve geleyim. Oyunu kazanınca. <laughs> Hayır ama öyle bir şey yapmayacağım. Oh. Tamam, şimdi oyunu kazandıktan sonra geliyorum. Hayır şaka, birazcık ilerlesin. Tamam, şimdi geri alma fırsatımız var arkadaşlar. Adamı içinden geçtik. Uy. Up Slayer. Silah, evet. Arada kaldım. 5 dakika. Peki. Hadi. Arkadaşlar kısa video olacak dedim. Biraz uzattık. Tel peyniri gibi ama olsun. Şimdi git ya sniper. Okçu. Luxman. Takım yok arkadaşlar. Tam orada evi olmasaydı alırdık. Hadi takım alın. Hadi takım. Alıyoruz. Alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Aldık. Adamı alamıyoruz.
Kolaydı zaten arkadaşlar. %100. İkinci skorlu. <coughs> İkinciyim takımda. Taşıdım. Bu adam zaten kontrol noktalarını aldığı için skor kazanmış. Bu adamı da taşımışım. Her neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.